Değerli izleyicilerimiz, Anlat Bakalım Türkiye kaldığı yerden tüm hızıyla devam ediyor efendim. Bizler de sizler için tüm Türkiye'yi karış karış gezmeye devam ediyoruz. Bugün İzmir Torbalı bölgesinden sizlere sesleniyoruz ve kafeyle ilgili bütün merak ettiklerimizi Serdal Bey'den alacağız. Hep beraber izliyoruz.
Aslen Adıyamanlıyım. 89'dan beri Torbalı'da bulunmaktayım. Bu deneyimi ben yurt dışında Almanya, İtalya, Portekiz, Hollanda'da aldım. Ve Torbalı'ya bu lezzeti, bu tatı tanıtmak istiyorum.
Serdal Bey, burada ne ürünler yapıyoruz efendim? Menü seçeneklerimizde neler var? Biraz menümüzü anlatabilir miyiz?
En başta kahvaltı çeşitlerimiz var burada. Bunun yanında salata, pizza, makarna, tost, sandviç, çorba çeşitlerimiz var. Torbalı'da bulunmayan tandır çorbamız var. Soslu tavuklar, soslu makarnalar. Biz bunları anlattık diyoruz ve misafirlerimize diyoruz ki buyurun bir de siz tadın. Ve ayrıca size de çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için.